RAHVAN, Türk mühendisler tarafından tasarlanan ve üretilen yerli bir uçak çeker aracıdır. altmış bin kilogram çekme kapasitesine sahip olan RAHVAN, T kırk bir'den C yüz otuz A kadar geniş bir uçak yelpazesine hizmet verebilmektedir. RAHVAN, dört tekerlekten çekiş ve dört tekerlekten direksiyon sistemi sayesinde yüksek manevra kabiliyeti sunar. Ayrıca, geri görüş kamerası ve klima gibi modern özelliklere sahiptir. Motor olarak TÜMOSAN dört D T otuz dokuz turbo dizel kullanılır ve doksan beş H P güç üretir. RAHVAN, her türlü iklim koşulunda görev yapabilme yeteneğiyle, özellikle terörle mücadelede önemli bir rol oynamaktadır. F on altı, F dört, CASA ve Cougar gibi farklı hava araçlarını çekme kapasitesine sahiptir. Sonuç olarak, RAHVAN, Türkiye'nin savunma sanayisinde yerli ve milli üretim kabiliyetlerinin bir göstergesi olarak öne çıkmaktadır. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse, lütfen beğenmeyi, görüşlerinizi yorum kısmında paylaşmayı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.